Görüyor musun Seher? Yaptıklarınız nelere mal oldu?
Ya iyi de Ali, o haber belli kurumlar için yapıldı. Yani biz biz nereden bilelim burada öğrencilerin bu kadar aşırı tepki vereceğini?
Seher görmüyor musun hala? Bu insanlar bu tepkileri versin diye yaptı bunu. Bilerek yardım toplanmasın diye yaptı bu çocuk bunu. Amacına da ulaştı.
Ali bana inan, onun amacı bu değil. Bak gerçekten inan bana bu değildi.
Seher ya o çocuğun yanından ayrılırsın ya da...
Ya da ne? Ya da ne Ali? Ayrılır mısın benden? Sırf seninle aynı fikirde değilim diye bırakıp gider misin beni?